Herkese merhabalar. Bugün itibariyle, şu an itibariyle sosyal medyada yoğun bir kampanya var. Kullanıcılar online eğitim talep ediyoruz diyorlar. Özellikle de Twitter'da şu an itibariyle online eğitim talep ediyoruz hashtag ile 30 bine yakın tweet atıldı. Ne diyor kullanıcılar? Vaka sayıları 30 bine yaklaştı, sınıflar kapanmaya başladı, kapanmalar arttı. Vaka sayısının artması neticesinde biz online eğitim istiyoruz, yüz yüze eğitim bizim sağlığımızı riske atıyor diyorlar. Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer de tam bu konuyla ilgili sıcağı sıcağına bir açıklama yaptı. Bugün bir açıklama yaptı. Hemen açıklamasına bakalım, yüz yüze eğitimle ilgili neler söyledi. Dedi ki biz sınıf bazlı yaklaşım getirdik. Dedi nedir sınıf bazlı yaklaşım? Sınıfta bir öğrenci korona çıktı. Sonra bir tane daha, yani iki öğrenci korona çıkarsa 14 gün sınıf karantinaya alınıyor. Dedi ki 57.108 adet devlet okulu, 71.320 okul var dedi. 850.000 de derslik var dedi. Bu dersliklerde ilk 2 hafta itibariyle 188 tane sınıfın karantinaya alındığını söylemişti. Ama 3. hafta itibariyle bu sayının arttığını Mahmut Özer de söyledi. Milli Eğitim Bakanı da dedi ki bu sayı arttı dedi. Hatta bugün itibariyle benim çalıştığım okulda dahi 2 tane sınıf karantinaya alındı diyebilirim. Bu sayının artmasında Milli Eğitim Bakanımız diyor ki evet arttı ama bu sadece okuldan kaynaklı bir şey değil. Öğrencilere virüs sadece okullarda bulaşmıyor. Markette, manavda, işte düğünde ya da buna benzer sosyal alanlarda, eğlence mekanlarında, toplumun her yerinde, çarşıda, pazarda, manavda bulaşabiliyor diyor. Dolayısıyla okullardaki bu sayının artması da bu tür alanlardaki bulaşının da artmasından kaynaklandığını söylüyor. Okulların hatta daha önceki açıklamalarında öğrenciler için dışarıdan daha güvenli olduğunu söylüyordu Milli Eğitim Bakanımız. Ve hemen devamında okulları açık tutmalıyız diyor Milli Eğitim Bakanımız. Şuna çok dikkat ediyor, öğretmenlerin aşılanma oranının çok yüksek olduğu için öğretmenlerde virüs ortaya çıkma ihtimalinin çok düşük olduğunu söylüyor. Öğrencilerde de vaka sayılarında artış var, sınıfların kapanması arttı ama biz bu uygulamadan vazgeçmeyeceğiz diyor. Hatta ve hatta bugün bilim kurulu toplantısı var. Bilim kurulu toplantısında da okullarla ilgili çok ciddi kararlar bekliyoruz. Özellikle de bu sınıfların kapatılması, 14 günlük karantina, okulların kapatılmasıyla ilgili çok güncel kararlar bekliyoruz. Bunların sinyalini Milli Eğitim Bakanımız daha önce vermişti. Bugün itibariyle bu açıklama yapılır yapılmaz da hemen size Bilim Kurulu'nun açıklaması dahilinde yüz yüze eğitimde okullarda neler değişecek onları da aktaracağız. Evet, tekrar edelim, online eğitim talep ediyoruz sosyal medyada bugün gündemde ama Milli Eğitim Bakanı üzerine basa basa söylüyor, okulları kapatmayacağız. En fazla sınıf bazında sınıfları kapatacağız, 14 günlük karantina süresi uygulayacağız diyor.
Bu konuda gelişme oldukça sizleri bilgilendireceğiz. Biliyorum bu konu çok önemli bir konu. Çünkü geleceğe dönük belirsizlik ortamı, ya acaba kapanır mı? Ekim'de kapanır, Kasım'da kapanırsa ne olur gibi belirsizlik ortamından sizi kurtarmak için elimden geleni yapacağım. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.